Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, bir Ramazan İlmihali programıyla daha karşınız, karşınızdayız. Bugün de birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Kardeşlerimiz soruyor. Bir kimse akşamdan niyet edilse ama bir şekilde de cünüp olsa, cünüp olarak sabahlasa ve bu durum bir günde mesela problem oldu diyelim, bir sıkıntı oldu. Bir günde devam edecek olsa orucuna bir zarar gelir mi gelmez mi diye soruyor kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerim, cünüp olarak sabahlamak ya da günü o şekilde geçirmek oruca bir zarar vermez. Ancak bir Müslüman orucun dışında namaz kılacaktır. Namaz vakti girmeden önce yıkanması da farzdır. Çünkü cünüp olarak bir Müslümanın namaz kılması mümkün değil. Bundan dolayı da namaz vakti süresine kadar cünüp olarak kalacak olsa orucuna herhangi bir zarar gelmez. Bunda bir sıkıntı olmaz. E, orucu devam etmiş olur. Diğer bir soru kardeşlerimizden gelen, göze ilaç damlatmak veya göze sürme çekmek orucu bozar mı, bozmaz mı diye soruyor kardeşlerimiz. Tabii göze damlatılan ilaç e, mideye ulaşabilecek bir ilaç türden değil. E, kılcal damarlardan gidecek e, herhangi bir ilaç parçası da elbette ki mideye ulaşacak şey değil. Dolayısıyla göze ilaç damlatmak da orucu bozmaz. Ayrıca sürme çekmek zaten gözün dışında olan bir şey olması sebebiyle, derile, deriye sürülen bir şey olması sebebiyle ondan dolayı da oruç bozulmaz. Kardeşlerimizden gelen bir diğer soru, kan aldırmak veya hacamat yaptırmak orucu bozar mı bozmaz mı diye soruyor kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerim, kan aldırmak e, orucu bozmaz ama elbette ki abdesti bozar. Çünkü nihayet damardan çekilen ya da kesilen bir yerden dolayı kan çıkmaktadır. Çıkan kan orucu bozmaz ama abdesti bozar. Hacamat yaptırmak da aynı şekilde kan aldırmak gibidir. Hacamat yaptırmak da oruca herhangi bir zarar söz konusu olmaz. Orucun bozulması mümkün olmaz. Ancak ifade ettiğimiz gibi e, abdesti bozar eğer abdestliyse bir insan.
Kardeşlerimiz zaman zaman suyla ıslatılmış olarak misvak kullanmayı ya da fırça kullanmayı soruyorlar. Oruca bir zarar verir mi vermez mi diye soruyorlar. Değerli kardeşlerim, su ile ıslatılmış bir şekilde misvakın kullanılması oruca zarar vermez. Diş fırçasının kullanılması oruca zarar vermez. Tabii burada önemli olan boğazdan aşağıya su damlacıklarının gidip gitmediğinin iyi bilinmesi lazım. Şayet boğaza su damlacıkları gidecek olursa orucu bozma durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, kontrollü olarak dişlerini misvaklayan kardeşlerimiz, kontrollü olarak diş fırçası kullanabilen kardeşlerimiz kullanabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü biliyorsunuz ki biz günde dört vakit, beş vakit abdest alıyoruz ve abdest alırken de ağzımızı yıkıyoruz. Ağzımıza su alıyoruz. E, bundan dolayı oruç bozulmadığı gibi ıslak fırça ya da misvakla diş fırçalamakta da orucun bozulması söz konusu olmaz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.